Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle bizleri izlemeyi unutmayın. Lütfen izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Can Yaman herkes tarafından çok sevilen bir oyuncu ve yurt dışında herkes onu çok seviyor. Büyük bir fan kitlesine sahip birisi ve Can Yaman'dan yepyeni fotolar gelmekte devam ediyor. Bizler ise anında sizleri haberdar etmek için her zaman çalışıyoruz. Yepyeni karelerle karşınızda olacağız. Bizleri izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Can Yaman yepyeni fotolarını paylaşınca anında sizlerle paylaşım edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.